Merhaba, iki bin yirmi üç Y K S başvuru ilanını bekliyoruz. Bu hafta içinde bu ilanın gelme olasılığı çok yüksek. Tatilde bazı hazırlıklar yapabiliriz arkadaşlar. En geç haftaya bu ilan bizlerle beraber olacaktır. Geçen yıl Ö S Y M bir yol haritası belirlemişti bizlere. Ne yapmamız gerektiği hakkında. Öncelikle A İ S kaydınız var mı yok mu? Evet, hayır. Bu seçeneklerle beraber neler yapmalıyız? Evetse süresi geçerli fotoğrafınız var mı? Evet, hayır. Şimdi bu nedir? Süresi geçerli fotoğrafı nereden görebiliriz değerli arkadaşlarım? Hemen şöyle bizim, e, kendi kimliğime bakalım. Evet, Y K S iki bin yirmi üçe şahsen ben de başvuracağım arkadaşlar. Sadece soruları görmek için, e, soruları çözmeyeceğim arkadaşlar. Burada ne yazıyor? Altında fotoğrafınız onaylanmıştır. Geçerlilik tarihi on dört Haziran iki bin otuz iki. Bu tarih zaten A İ S'e girdiğinizde orada görünecektir. Evet, şu an benim fotoğrafımda sıkıntı yok. Artık ben başvurumu çok rahat yapabilirim. Peki süresi geçerli fotoğrafınız yoksa ne yapacaksınız arkadaşlar? En garanti ilçenizde veya elinizde bulunan başvuru merkezlerine gideceksiniz. Peki bu başvuru merkezlerini nereden göreceksiniz? Zaten kılavuzda bu başvuru merkezlerinin hangisi olduğu yazacak. Peki A İ S kaydınız hiç yoksa ne yapacaksınız? Öncelikle T C kimlik kartınız var mı yok mu? Bunu öncelikle bu tatil sürecinde yoksa Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nden alabilirsiniz. Peki bu kimliğiniz yoksa ne yapacaksınız? Yine sizi bekleyen başvuru merkezi aracılığıyla bu fotoğrafı veya bu başvuruyu yapa, güncelleyip, fotoğrafı güncelleyebilip başvurunuzu yapabilirsiniz. Peki kimliğiniz varsa ne yapacaksınız? E-Devlet şifrenizle beraber A İ S kaydınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu tatil sürecinde haftaya P T T'den bir E-Devlet şifresi alabilirsiniz. Peki E-Devlet şifreniz yoksa ne yapacaksınız? Yine bizi başvuru merkezi bekliyor arkadaşlar. Varsa ne yapacağız? Yine biz kendimiz Ö S Y M A İ S kaydımızı oluşturup başvuruyu tamamlayabileceğiz. Öyle çok korkulacak bir şey yok arkadaşlar ki bir süreçte zaten ben sizler için canlı canlı kendim de başvuru yapacağım ve bunu sizlere tek tek aktaracağım arkadaşlar. Hepimiz için hayırlı olsun. Dediğim gibi bu hafta içinde, e, bu ilanın gelme olasılığı yüksek. En geç haftaya bu ilan gelecektir. Türkçe edebiyat soruları için kanalımı lütfen takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.